Bebeğim, doğamayacak, büyüyemeyecek kızım, oğlum, yüreğim. Koca bir kız ya da oğlan olduğunda anlatmak isterdim bunları sana. Anneni, babanı, dünyayı, insanları. Aşkı da ölümü de aynı yürekte sınayan bu tuhaf yaşamak denen şeyi. Olmadı. Olamadı. Şimdi ben bir kez bile dokunup koklayamadan kendi ellerimle uğurluyorsam seni, bil ki çaresizliğimden. Başlamamış ömrünün ağırlığıyla yüreğimde hiç kapanmayacak bir yara bırakıp gideceksin. Sana gitme diyemiyorsam bil ki yoksunluğumdan. Bazı çocuklar erken büyür. Düşerken kimsenin tutamayacağını bildiğinden, kimsesizlikten. Benim gibi. Seni doğmadan kendi kaderime, çaresizliğime, yoksunluğuma mahkum edemem. Affet. Elveda hiç doğmamış, büyümemiş bebeğim.
Şeyda iki gün önce yine intihar etmeye kalktı, tamam mı?
Ne?
Sana bunu söyleyemedik. Böyle hayaller kurup daha çok üzme kendini. Şeyda yine intihar etmeye kalkıştı çünkü.
Hah, can... İyi düşün biraz lütfen. Ay bozulursa bozulsun, tamir ettiririz, ne olacak? Bak her şey düzelecek. Şeyda düzelecek. Biz düzelteceğiz ve bunu bekleyeceğiz. Biz birbirimize söz vermedik mi ömrümüzün sonuna kadar birbirimizi bekleyeceğiz diye? Ha? Çok az kaldı bir tanem, lütfen. Lütfen sakin ol biraz. Her şey düzelene kadar mı? Ben, ben düzelene kadar mı? Bırakacak beni. Beni, beni bırakacak.
Bırakmayacaksın. Hayır, beni bırakamazsın. Yapamazsın. Beni seveceksin. Beni sevmeyi öğreneceksin. Aptal misket. Aptal. Aptal. Bak bu sefer haklısın ama. Haklısın, ben ayağa kalkacağım. Ben ayağa kalkacağım ama sen rüzgarı elde edemeyeceksin.